Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Osmaniye'den sesleniyor. Şu anda Osmaniye'nin merkez bölgesindeyiz. Yiyecek içecek alanında faaliyet göstermekte olan şu anda Serkan Bey'in konuğuyuz. Kendisinden sektörle ve işletmeyle alakalı tüm haberleri alacağız. Röportajımızı hep birlikte izleyelim. Serkan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim ablam. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bizler de sizlerin misafirperverliğiyle, sıcak karşılamasıyla çok daha iyi olduk Serkan Bey burada. İşletmemizden bahsetmeden önce çok kısa sizleri tanımak isterim. Kaç yıldır bu sektördeyiz? Burayı açmaya nasıl karar verdiniz?
Ben bu meslekte çok uzun yıllardan beri bu mesleğin içerisindeyim. Baba dede mesleğim. Ben üçüncü kuşağım bu işte. Dördüncü kuşakta ailemle beraber hizmet ediyoruz. Hizmet alanlarımız bizim faaliyet işlerimiz limonata, gözleme, sıkma, yengen, bici bici, çay, kahve, sıcak ve soğuk içeceklerle alakalı olan bir durumumuz. Allah kısmet ederse dördüncü kuşak olarak oğlumu yetiştirmeyi düşünüyorum. Böyle devam edeceğiz inşallah.
İnşallah diyelim, sizler geçmişten gelen bu geleneği devam ettiriyorsunuz ve sizlerden sonra da zaten oğlunuz burada devam ettirecek. Şimdi ürün yelpazemizi aslında siz kısaca bahsettiniz ama ben biraz bunun detayına inmek isterim. Burada daha öncesinde çay bahçesi olarak hizmet veriyordunuz. Fakat siz buraya yeni bir soluk getirmek adına yiyecek içeceği de dahil ettiniz. Genel olarak fast food üzerine çalışıyorsunuz. Aynı zamanda da Adana'da, Mersin'de ünlü olan Bici Bici'yi de burada sunuyorsunuz. Genel olarak yemek kapasitemiz ya da ürün gruplarımızdan detaylı bir şekilde bahsedelim izleyenlerimize.
Köfte ekmeğimiz var mesela. Köfte ekmeğimiz kuzu etiyle yapılır. Aynı zamanda anneyle değiyor. Yabancı çalıştırmıyorum. Tamamen ailemi çalıştırıyorum. Çünkü yabancılardan, yani yabancı çalışanlardan farklı sıkıntılar duyduğum için tamamen ailemle beraber burada bu şekilde günün 18 saati hizmet veriyorum. Köfte ekmeğimiz ünlüdür. Kavurmamız çok ünlüdür.
Evet, Osmaniye'de kavurma gerçekten ünlü.
Aynen, aynen. Kavurmamız çok ünlü. Köfte ekmeğimiz, yengen mesela ben bayılarak yediğim bir yemektir bu benim. Bici bici kesinlikle katkı maddesi yok. Limonata aynen o şekilde. Yapılışını söylemeyeyim nasıl olduğunu. Çünkü tamamen aile sırrı olan bir yiyecek, içecek konseptimiz. Ürün yelpazemiz daha farklı, sıkmamız anneli.
Aslında burada her şey hiçbir şekilde katkı maddesi konulmadan bizzat sizin ve eşinizin o lezzetli ellerinden geçiyor. Özellikle zaten limonata burada eşiniz bölgede bir numara diyebiliriz.
Kesinlikle iddialıyım. Hem bicide hem limonatada çok iddialıyım.
Aynı zamanda köfte ekmek yaparken de köftemiz kuzu eti dediniz ve anne eli değiyor dediniz. Yani köfteleri buradan hazır olarak temin etmiyoruz.
Kesinlikle kasaptan değil. Kasaptan gidip bizzat kendim gidiyorum. Etini kendim ayırttırıyorum. Bu eti istiyorum diyorum. Sonradan eti alıyorum. Getiriyorum çekilmiş vaziyette. Burada eşimle, çocuklarımla, Ve etrafımdaki gelinlerimle beraber onu yapıyoruz.
Aslında yengeni ben bayılarak yiyorum. Ben bayılarak yediğim için de burada herkesin o lezzeti tatmasını istiyorum dediniz ve o şekilde getirdiniz. Köfte ekmeğimiz zira meşhur, aynı zamanda bici bicimiz de öyle ama bu ürün yelpazesini ileride genişletmeyi düşünüyor muyuz Serkan Bey?
Kesinlikle evet. İlerleyen dönemlerde bunu bir kırın üzerinde yapmayı düşünüyorum. Biraz kırsal kesime, şehir merkezinden biraz uzaklaşmak istiyorum. Orada tabii kafamda bulunmuş olduğu bazı konseptler var. Onları yerleştirmeyi düşünüyorum. Ama Osmaniye lezzetine uyar mı, uymaz mı? Orada biraz çelişki yaşıyorum.
Yan tarafıma baktığımda hemen zaten bir çocuk parkı görüyorum. Bu aslında sizin için büyük bir artı. Yani burada bir aile gelip çayını, kahvesini, yemeğini yerken aynı zamanda çocukların sıkılmayacağı ve onların da oyalanabileceği bir aktivite alanının içerisinde yer alıyor bu kafe.
Kesinlikle aile zaten mekanı burası. Harici yani farklı insanları zaten kimse istemez hayatında. Biz de istemiyoruz. Çünkü neticesinde ben ailemle çalışıyorum. Buraya gelen insanların hepsi de ailem zaten. Onları farklı bir gözle görmüyoruz. Ben, çocuklarım hiç fark etmiyor yani. Tamamen aile kavramıyla hareket ediyoruz. Konseptimiz böyle devam ediyor tabii.
Peki Serkan Bey, biz burada büyüklerimizin, dedelerimizin, babalarımızın geleneklerini devam ediyoruz ve Osmaniye'de artık zaten kökleşmiş yerlerden bir tanesiyiz. Bu konuda mütevazi olmayalım ama Osmaniye yolu düşenler neden burayı tercih etsinler? Sizi diğer meslektaşlarınızdan ya da bu işletmeyi diğer yerlerden ayıran elbet ki birkaç özellik vardır. Sizin özellikleriniz neler?
Samimiyetlerimizden dolayı tamamen doğal. Harici başka bir şey yapmıyoruz. İnsanlar hani gittikleri mekanlarda bir takım böyle resmi, çok resmi, ne bileyim böyle seviyeli, aman gibi şeylerle bizim burada olmaz. Biz de zaten o tipleri istemiyoruz. Yani çok fazla resmi olacak insanları istemiyoruz. Bize doğal olsun, kendisi olsun, ne olursa olsun kendisi olsun. Bizim konseptimizdeki içimizdeki ruh bunu taşıyor.
Burada gerçekten sizlerin müşteri memnuniyetinin doğal tutulduğu kadar zaten ürünler de doğal tutuluyor ki oralara değinmiş olduk. Burayı genellikle aileler tercih ediyor dedik. Biliyorsunuz ki pandemi döneminden geçtik. Evlerimize kapandık. Mekanların yasak olduğu zamanlar oldu. Siz bu gibi dönemlerde ya da yasaklar dışında da evlere servis yapıyor musunuz?
Yani talep olursa elbette ama bu konsepti işte yemek kültürünü buraya aşılamak için yeni yeni oluşum olduğu için çay bahçesi kültürünü biliyorlardı bizim buradaki vatandaşlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız. Tabii öyle bir durumda paketimiz yoktu ama şu anda paketimiz isterlerse elbette ki mevcut.
Şimdi bici bici dedik, bizim ünlü olduğumuz, iddialı olduğumuz yiyeceklerden bir tanesi dedik ki bunun yapılışını görmeden ve izleyene göstermeden olmaz Serkan Bey, biliyorsunuz ki. Şimdi Aybüke Hanım eşinizin yanına gidelim.
Bir de kendisinden bici bicinin yapılışını görelim.
Buyurun lütfen.
Evet sevgili izleyenler, röportajımıza Aybüke Hanım'la devam edeceğiz. Aybüke Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizinle birlikte bici bici yapacağız.
Evet.
Bu bir tatlı çeşidi.
Evet.
Adana ve Mersin yöresine ait.
Evet.
Ama bunu siz Adana ve Mersin'i arattırmadan yapıyormuşsunuz. Ününü çok duyduk.
Aynen öyle.
Şimdi sizlerden hem yapalım hem anlatalım.
Aynen öyle.
Bici bici nedir, nasıl yapılır?
Tabii. Bici bicimiz öncelikle muhallebimizle oluşmakta. Bu muhallebi tabii damak tadına göre herkes tercih etmiyor. Kimisi sadece bici istiyor, kimisi böyle muhallebili istiyor. Bu şekilde muhallebimizi yapıyoruz öncelikle nişastada. Daha sonradan da kar haline getirdiğimiz gül suyuyla, hakiki gül suyuyla kar haline getirdiğimiz bicimizi bunun üstüne ekliyoruz. Meyve tercih edenler oluyor. Genellikle muzlu tercih ediliyor bizim burada. Tabii çilek de konuluyor, vişne de konuluyor. Onlar çok talep görmüyorlar ama muzlu daha çok tüketiliyor bizim burada. Şimdi
Yani burada gül kullanıyoruz bunun özünde değil mi?
evet, gül suyu, evet. Gül suyundan geliyor bu. Hakiki gül suyu. Isparta'dan getirtiyoruz bu gül suyunu. Evet.
Çok iyi. O zaman şimdi yapalım bici bicilerimizi.
Tabii, tabii.
Öncelikle bici bicileri küp şeklinde doğruyorsunuz sanırım.
Evet. Küp şeklinde doğruyoruz öncelikle. Daha sonra karını üstüne koyuyoruz.
Evet.
Aralarına muz, üstüne de muz ekliyoruz.
Evet.
Aroması da var. Arasına da gül suyu koyuyoruz biz.
O aroma da gül suyuyla birlikte.
Evet. Tadını bastırmış oluyor. Yani muzların içerisine geçmiş oluyor. Daha bir lezzetli oluyor. Arasına aroma koyuyoruz. Aroma bize özel tabii ki de. Aroma daha lezzetli oluyor.
Onun tarifini vermiyoruz.
Tabii, aynen öyle. Şimdi bu bicimizden biraz koyduktan sonra arasına muzlarımızdan koyuyoruz.
Evet.
Hijyenlerden.
Şu anda bicilerimiz altta, üzerinde kar karışımımız var ve üzerine de isteğe bağlı olarak muz, çilek olarak meyvelerimizi ekliyoruz.
Evet, aynen öyle. Böyle muzumuzu diziyoruz.
Koyduğunuz şey şeker mi?
Pudra şekeri. Bu pudra şekerimiz üzerine koyuyoruz ki muzların biraz daha tadını ortaya çıkartıyor. Bu da aromamız. Üstüne ekliyoruz. Sonra tekrardan bicimizden üstüne ekliyoruz.
Tekrardan kar karışımı koyuyoruz.
Evet, kar karışımı koyuyoruz içerisine. Sıcak havalarda gerçekten çok serinleten bir lezzet. Bilhassa şekeri çok sevenler, <laughs> tatlıyı çok sevenler buna bayılıyorlar.
Hem kar koyuyoruz, sıcak havalarda zaten buzlu bir tatlı, aynı zamanda gül suyunun da ferahlatıcı bir tadı var burada.
Evet, aynen öyle. Böyle üzerine muz diziyoruz.
Görüntü itibariyle de çok güzel gözüküyor.
Aynen öyle. Ben her gün muhakkak 3 kase yiyorum.
Biz de zaten tadına bakacağız röportajımızdan sonra.
Servis hazırdır bu.
Şu anda bici bicilerimiz servise hazır. O zaman hep birlikte tadalım. Evet, şu anda bici bicilerimiz ve el yapımı limonatalarımız hazır. Tadına bakacağız ama bici bicinin nasıl yendiğini sizlerden dinleyelim. Serkan Bey, nasıl tadacağız bunu?
Biz bunu öncelikle bicimizi alttaki muhallebisi dediğimiz, yani bici, buranın adıyla bici, bicisini karıştırıp biciyle buzu bir arada beraber götüreceğiz.
Evet.
Alttan almanızı tavsiye ederim.
Şu an bu biciyle
Ben tutayım şöyle. Evet. Siz solaksınız. Şimdi ben size şu şekilde göstereyim. Bunu alttan
gerçekten çok ferah.
kesinlikle, kesinlikle. Mesela insanlar tercih ediyor buz, muz, buz ve bicisi, yani muhallebisi dediğimiz bu şekilde, aynen bu şekilde de tercih ediyor.
Şu şekilde.
Alt, aynen.
Meyvesiyle birlikte tadına bakıyoruz.
Değil mi?
Harika. Özellikle böyle sıcak dönemlerde hem ferah, hiçbir şekilde içindeki şeker olsun, gül suyu olsun ferahlığını hissediyorsunuz. Serinlemek için birebir. Röportajımızı bitirmeden önce var mı izleyenlerimize eklemek istediğiniz birkaç cümle?
Biz insanları seviyoruz. İnsanlar da bizi seviyor. Her şey olması gerektiği gibi. Kendilerine iyi baksın. Pandemide kendilerine çok dikkat etsin. Duyarlı olsunlar. Ben çünkü duyarlıyım ailemle beraber. Onların da duyarlı olacaklarını düşünüyorum.
Son olarak sosyal medya hesabı kullanıyor musunuz işletme adına?
Tabii Bigel Fast Food diye geçiyor. Osmaniye'de, Instagram'da ve Face sayfamız var.
Evet.
İnsanlar hani oradan da görüyorlar beni, takip ediyorlar. Orada da konuşuyorlar. Söylüyorlar. Hani çok hani Facebook şeye yönelmiyorum da ama hani çocuklarım diyor ki ya baba çekelim. Dedim hadi çek. 3-5 tane çekti çocuklar ve eşim.
Evet, burada Bigel Fast Food adıyla zaten sosyal medya platformlarından Serkan Bey'in yapmış olduğu yemekleri yakından inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda buraya yolunuz düşerse adres bilgileri zaten orada yer almakta. Biz Serkan Bey'le röportajımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Burada sizlere Bici Bici'den, Yengen'den, özel köfte ekmeğimizden, daha doğrusu tüm doğal ve ev yapımı ürünlerden haberlerimizi verdik sevgili izleyenler. Şehirden Haberler programı kaldığı yerden devam ediyor.